Kızlar, Fatonun Dünyası'na hoş geldiniz. Fato teyzeniz size bugün yeni bir tarif verecek. Ne yapacağız bugün? Tavuk sote. Önce yağımızı tenceremize aldık. Ocağımızı yaktık. Sonra sırasıyla bu malzemelerimizi ekleyeceğiz kızlar. Bu tarifim yeni evlenen kızlar için gelsin. Tavuklarımızı kup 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 doğradık. Soğanlarımızı kup kup doğradık. Domateslerimizi kup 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 doğradık. Biberlerimizi kup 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 doğradıktan sonra sırasıyla önce tavuklarımızı alacağız. Tavuklarımızı bir müddet pişirdikten sonra, ama önce şunu söyleyeyim. Lütfen çok fazla karıştırmayın, tavuklarımız dağılmasın. Daha sonra tavuklarımız sulanıp suyunu çekmeye başladıktan sonra sırasıyla malzemelerimizi koyuyoruz. Önce soğanla sarımsağımızı koyuyoruz. Kup kup doğramış olduğumuz. Biraz onu kavurduktan sonra kup kup doğramış olduğumuz biberlerimizi koyuyoruz. Ve akabinde biraz acı biber salçası koyuyoruz. Bir dakika, yağım çatır çutur etmeye başladı. Kup kup doğramış olduğumuz tavuklarımızı tenceremize aktarıyoruz kızlar. Şöyle. Yarısı içine yarısı dışına gitti tabi bu arada. Evet. Bu şekilde koyuyoruz kızlar. Allah'tan domateslerin içine düştü. Şimdi kızlar bu şekilde bunu pişirmeye bırakıyoruz. Bu biraz kavrulduktan sonra tereyağımızı koyacağız. Şimdiden tereyağımızı koyarsak tereyağımız içinde yanar ve yağ kokusu çok fazla olur. Ağzını kapatmayacağız. Açık bir şekilde olacak. Çünkü buharlaştıkça sulanacak ve daha çok eriyecek tavuk göğüslerimiz. O yüzden erimeyi ve dağılmayı engellemek için tenceremizin ağzı açık bir şekilde kup kup doğramış olduğumuz tavukları kavuracağız, kızartacağız biraz. Ben böyle kısa kısa videolar çekeceğim kızlar size. Çünkü uzun videoyu çekip şey yapamıyorum. Çok uzun sürecek. Kısa kısa özet bir şekilde çekip size atacağım. Oradan tarifimi yapabilirsiniz. Sırasıyla da malzemelerimi koyarken tekrardan çekim yapacağım, size göstereceğim. Şimdi bu etimizin kavrulmasını bekleyelim kızlar. Bir dahaki videoda görüşürüz.